Mikrofona uzak değilim, rahat olun yani. İlçe başkanım sana söylüyorum. Evet. Geçtiğimiz yıl yapmamız gereken kongremizi bu tüm dünyayı saran pandemi sebebiyle bu yıl gerçekleştirmek zorunda kaldık. Sizlerin de bildiği gibi yaşadığı yere, yaşadığı, bildiği ve yaşadığı üzere çok zorlu bir dönemi geride bıraktık. Daha önce hiç görmediğimiz topyekün sokağa çıkma yasakları, depremler, orman yangınları, öte taraftan görülmemiş ekonomik çöküntü, üzerinde tepinilen yargı sistemi, atanmışlar ordusu, her türlü baskıyla susturulmaya çalışılan muhalefet, adil olmayan seçim yarışları. Kısaca özetimiz bunlar. Tüm bu olumsuz havaya rağmen bizler yılmadan, yorulmadan halkımıza moral vermeye çalıştık. Geleceğe umutla bak bakmaları için olağanüstü çabalar gösterdik. Gelinen noktada belki genel siyaset değiştiremedik fakat Düzce'mizde daha önce başarılamamış bir şeyi başardık. Milletvekili çıkardık. Sayın milletvekilimizi çıkardık. Evet. Bu şehrimizin içinde bulunduğu ortamda herkese umut oldu, enerji verdi. Düzce'de artık dengeler değişmeye başladı. Ben ilçe başkanı olarak, yine seçilirsem yine ilçe başkanı olarak sayın vekilimizle, sayın il başkanımızla, yöneticilerimizle yeniden sizlere, halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Evet efendim. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üç. Yani büyük taarruzumuzun yüz birinci yıl dönümü. C H P Gümüşova Örgütü olarak biz de yirmi altı Ağustos tarihinde bu mücadeleye tekrar başlıyor ve otuz bir Mart yerel seçimlerinde bu mücadelemizi zaferle sonuçlandırmaya sizlerin huzurunda söz veriyoruz. Sözlerime son verirken e, Gümüşova ilçe örgütümüzün, üyelerimizin en yaşlı üyesi olan, yetmiş yıllık üyeliği olan Sayın Yusuf Arslan abimize de bir plaket vermek istiyoruz. Yusuf abi buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Şöyle gel Yusuf abi. Evet. Yusuf abimiz tam yetmiş yıldır bu partimizin, bu partimizin üyesi. Plaketini vermek üzere de Sayın Milletvekilimiz Salih Özcan Beyefendi alkışlarla buraya davet ediyorum efendim. Buyurun Sayın. Gel Sayın Başkanım, buyurun.
Koca Çınar'la birlikte.
Teşekkür ederim. Gönlünüzden ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olduğumuz sürece aynen devam ediyoruz. Hiç bırakmamak şartıyla. Bu sene çok yakın akrabalarımız da hep AK Parti'den hep geçiş yaptılar bu sene.
Başkan bana ver, ben mikrofon bir şey, bir şey söyleyeceğim. Yusuf Bey'e uzun ömürler diliyoruz.
Sağ olun.
Ancak bir şey de belirtmek istiyorum. Yusuf Bey'le Yusuf Bey de bir çınar.
Sağ olun.
Yıl yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Düşman dört taraftan ülkemizi işgal etti. yirmi iki gün yirmi iki gece denen bu savaşlar Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı diye söylüyorum. Bu savaş subayların savaşıydı. Komutanların savaşıydı. Bu komutanların sayesinde yirmi altı Ağustos Zafer Bayramı'nı hep beraber Başkomutanlık Savaşı diye geçer. Bizim de başkomutanımız Yusuf abimizdir. Bu komutan bugün Gümüşova'da yaşıyor. Düzce'nin kalbidir, gözüdür, partimizin de gözüdür. Biz onu hep anacağız. Saygı ve sevgide kusur etmeyeceğiz. Sağlık diliyoruz, mutluluk diliyoruz kendisine.
Vekilim bir Utkucuğum da gençlik kolu
Gel gel gel.
Biraz daha şöyle öne doğru al. Biraz daha Sayın Başkanım.
İl Başkanı.
İkimiz baba oğlan.
Bize de tebrik etsin.
Bu da pazara yürütürüm diyoruz.
yetmiş yıl.
Yusuf Bey bir cümle söylemeyecek misin diyor. Versene mikrofonu.
Yusuf abi iki kelime söyleyebilirsin.
Etmiyorum, rahatsızım, çok rahatsızım.
Olsun ne kadar.
Aşırı rahatsızım, yorgunum.
Ben Yusuf abi adına e, bir şey söyleyeyim. yetmiş yıllık üyeliğim diyor. Allah uzun ömür versin. İnşallah bir daha bir yetmiş yıl daha bekliyoruz. Tüm burada bulunan Hazırına da, tüm Cumhuriyet Halk Partilere de yetmiş yıl, yüz yetmiş yıllık üyelik tavsiye ediyor Yusuf abi. Evet. Utkucuğum hoş geldin.
Utkucuğum sen de bir şeyler söyle.
Evet.
Ee, öncelikle şu anda ilimizin e, en genç e, üyesi, aynı zamanda il başkanı olarak aranızdayım ben de. E, Halk Kitlesel olarak seçim döneminde e, benimle birlikte yaklaşık e, kırk arkadaşımla birlikte e, yol yürüdük, emek verdik.
Birlikte çalıştık. E, emeklerimizin karşılığında Düzce tarihimizde ilk olarak Sayın Milletvekilimizi e, çıkardık. Burada e, Sayın İl Başkanıma, e, ilçe başkanlarıma ve gençlik kolları e, başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. E, Kadın kolları başkanımızla birlikte e, çalıştık, bize yardımcı oldular. E, onlara da çok teşekkür ediyorum. E, çalışmaya devam edeceğiz. Yerel seçimlerde de önümüzdeki yıllarda da e, biz de Yusuf amcamız gibi burada kalıcı olmak istiyoruz. Uzun süreler mücadele etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.